Merhaba anne.
Merhaba da. Ne oldu? Niye geldin?
Konaktan ayrılmam gerekti. Eve geldim ben de.
Ee, anlat bakalım ne oldu?
Yani konaktan ayrılmam gerekti işte anne. E Seher de yokmuş. Niye bana haber vermedin?
Kız, senin nereden evin oluyormuş burası? Ha?
O ne demek öyle anne?
Anne deme bana. Senin nereden annen oluyorum ben? Ha? Sen Veysel'in kızısın.
An- anlamıyorum şu an söylediklerini.
Anlaman da gerekmiyor. Anlatayım istersen. Babanın akıbeti belli değil. Belki hapis köşelerinde çürüyüp gidecek. Ne belli?
Allah korusun anne, o nasıl laf öyle?
Geç şuraya. Öküz öldü, ortaklık bitti. Hadi yallah başka kapıya. Duydun mu? Hadi bir daha da gelme buraya.